Çocuklar merhaba. Biz şimdi misket oynayacağız.
Baba, baba bakın misketim var.
Ya ne güzel misketin varmış anneciğim. Gel misket oynayalım hadi.
Aa, anne ve ben buradan atacağım.
Oradan mı atacaksın?
Evet.
Hadi at bakalım. Aa, vurdu. <laughs> Anneciğim öyle oynanmıyor ama.
Anne ne yapayım?
Misket dediğim bak böyle oynanır. Sana göstereyim. Bak şöyle alacaksın. Böyle, tamam mı? Hop, gördün mü, bu şekilde vuracaksın anne misketlere.
Anne ne yapayım?
Bak böyle. <laughs> Doruk ne yapıyorsun anneciğim hocam? <laughs> Oradan misket oynanmaz anneciğim. Gel buradan oynayalım. Ben. Aa! Oo. <laughs> Ya bunlar ne kadar güzel renkler var.
<laughs> Anne düzeltsene tekrar.
Bak böyle yapacağız, tamam mı? Bunları böyle hizaya koyacağız güzelce.
Düzel. Anne bana versene.
Sıraya koyacağız. Evet. Bu kadarcık misketimiz var değil mi? Tamam. Bakın renkli ne kadar güzel bir misketimiz var çocuklar. Ve Doruk attı. Oldu mu anneciğim?
Oldu.
Bence misket oradan oynanmaz. Sen çok <laughs> kendine işkence çektiriyorsun anneciğim.
Anne.
Hadi gel buradan oynayalım.
Anne benim bunlar.
Gel yanıma otur. Evet. At bakayım anneciğim misketi. Oo. Bir de ben atayım.
Anne, anne, anne bu bunlar bunun yanı.
Öyle mi?
Evet.
Ben atıyorum.
Baksana aynı aynı.
Atıyorum o şekilde bak. Şunu vurmaya, şu maviyi vuracağım. Maviyi vuruyorum çocuklar. Böyle.
Aha.
Oo, çok güzel vurdum anneciğim.
Aha seni yürüyeceğim.
Ama misketleri ayırsaydık ya anneciğim. Senin misketin benim misketim, o şekilde oynasaydık. Hadi gel seçelim misketleri. Hangisini alacaksın?
Bunlar parlayanı.
Ama öyle değil. Bir sen alacaksın, bir ben alacağım anneciğim.
Anne ben bunları alırım.
Tamam, bir sen alacaksın, bir ben. Sen ama siyahları topladın, bir de en güzel misketleri de sen aldın.
Anne, anne yok.
Bunlar da hepsi benim mi?
Evet.
Oo, iyi, tamam o zaman.
Ben
<laughs> Çok güzel.
benim parlayan.
Senin parlayan mı?
Değil mi?
İyi tamam. Hadi vuralım o zaman.
Anne şu şu.
Bak sen benim misketleri vurmaya çalış, tamam? Ben de senin misketlerine, tamam anneciğim?
Anne tamam.
Vurdum.
Şu.
Efendim vurunca alıyorsun.
Anne bebe.
Vuramadın, sıra bende. Ben siyahını vurmaya çalışacağım. Anneciğim bak, siyahını vurursam alacağım, tamam mı? Vuramadım. Sıra Doruk'ta. <laughs> Sen de vuramadın anneciğim, al.
Anne bana versene.
<laughs> Hadi vur.
Ee,
Bak bunları vurmaya çalış, tamam mı?
tamam.
Hadi bakalım. Olmadı, sıra bende. Siyahını vurursam alırım. Geliyor geliyor. Oo, <laughs> anne vuramıyorum ya. <laughs> O kadar yakından. <gasps> Doruk ne yaptın? Vurdun. Aldın mı anneciğim? Bunları sen aldın. Sıra bende. Ya ben.
Anne, anne.
Olmadı anneciğim, bir daha olmadı.
Anne hadi tekrar düzelt.
<laughs> Ama oynuyoruz daha, bu şekilde olmuyor ki.
Hadi ne yapayım
Tamam, şöyle dizeceğiz çocuklar, bakın.
Anne eşini ver.
Misket oynamak çok eğlenceli. Değil mi oğlum?
Anne bir mavisini ver.
Al. Bu senin. Çocuklar biz oynamaya devam ediyoruz. Çok seviyoruz.
Hayır kapat.
Hoşçakalın.